Evet sevgili dostlar. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çakmaklı'ya geldim. Gün batımına. Arkadaşlar muazzam bir gün batımı. Denize girenler, sahilde oturanlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Burada su ürünlerinin bir kooperatifi var arkadaşlar. Orasını size tanıtım için gelmiştim. Muazzam bir yer yapmışlar gerçekten arkadaşlar. Orasını sizler için bir tanıtmak istiyorum. Kafesiyle, çaylarıyla, hani gel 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 bir çay içelim der. 40 yıllık hatırı olan bir kahve içelim der. Muazzam bir yer. Lezzet kuşağımız başlıyor. Göçmenoğlu TV. Evet bakar mısınız değerli dostlar? Burası Çakmaklı Su Ürünleri Kooperatifi'nin kafesi. Biraz dışarıdan bir görüntü alayım. Muazzam bir yer yapmışlar. Aile yeri arkadaşlar. Çok güzel. Tam denizin yanında, denizin içinde. Çok güzel arkadaşlar. Burada da balıkçıların balıkları var arkadaşlar, bakın. Günlük tutulan balıkları getirip burada satıyorlar arkadaşlar. Gelip bunları buradan alabiliyorsunuz. Hem hesaplı hem taptaze. Dedim ya, balık balıkçıdan alınır değerli dostlar. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet bakın değerli dostlar, dedim ya, gün batımı Çakmaklı. Muazzam bir yer. Liman. Teknelerin korunduğu. Herkes dediğim ya işinde gücünde arkadaşlar, bakın şöyle. Muazzam tekneler. Her gün balığa çıkıyorlar. Taptaze balık buradan Çakmaklı'dan alabiliyorsunuz. Ve şu anda kafedeki fiyatları duyunca şaşıracaksınız. Böyle bir fiyat yok arkadaşlar. Gün batımı Çakmaklı. Bakın değerli dostlar, denizi oldukça kum. Burada gelip denize girebilirsiniz. Patates kızartmalarını alabilir, sahilde oturup yiyebilirsiniz. Muazzam bir sahil yapmışlar. Çakmaklı'dan selamlar. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet, gelmiş olduğumuz bu Çakmaklı'da su ürünlerinde Nazmiye Hanım'ın tostu çok meşhurmuş. Güzel kızımız dedi ki Nazmiye ablanın tostunu çek abi. Ne yapıyorsunuz burada Nazmiye Hanım? Biraz anlatır mısın bize? Ne hizmetleri veriyorsunuz?
Allah aşkına sen çık be. Şimdi benim sıkıntılı biraz. O yüzden gelin.
Ben hemen anlatayım.
Evet.
Anlatıyoruz. Tost yapıyoruz. Karışık tostumuz var. Közde patatesimiz var. Çayımız var. Harika, muhteşem, taze. Onun dışında sabahları boşnak böreğimiz geliyor. Gevreğimiz var.
Boşnak böreği.
Evet, boyozumuz var.
Oo, harika. Kahve var. Türk kahvesi vazgeçilmez.
Türk kahvesi, soğuk içeceklerimiz, oraletimiz, limonumuz, tarçınımız.
Şu kaşarı, tostları şöyle bir açabilir miyiz, üstünü bir görsek?
Her şeyimiz var.
Bir saniye.
Bu sucuklu mu?
Evet.
O kaşarlı falan mı yapıyorsunuz aynı zamanda?
Evet.
Çok güzel.
Kaşarlı sade.
Çok güzel. Bir de şey demiştiniz değil mi?
Sucuk kaşarlı.
Patates kızartması vardı herhalde.
Evet.
Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar, gelmiş olduğumuz bu su ürünleri Çakmaklı'da harika bir arkadaşa rastladım. Haldun Bey. Bir çay içer misin dedim. Gün batımını yakaladık. Beraber şimdi bir sohbet edeceğiz. Merhaba hocam.
Merhaba. Ercan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Gelir misiniz ara sıra buraya hocam?
Devamlı gelirim ben.
Nerede oturuyorsunuz?
Menemen. Gazi Mahallesi.
Menemen'de. Çok güzel. Hakikaten çok sakin bir yer ya.
Burası çok seviyoruz. Bu ortamı da çok seviyoruz. Aile şirketi.
Hakikaten bir aile ortamı değil mi hocam?
Aynen, çok güzel, çok güzel.
Hep diyorum ben, bir işe bir bayanın eli değdi mi o işte bir muhakkak bir bambaşkalık vardır değil mi? Vallahi sen şimdi güzel bir çay içiyorsun. Anlat bakalım biraz biraz. Nesini beğeniyorsun buranın hocam? Denizi güzel, kum. Baktım şimdi.
Denizi güzel. Burada bir düzenleme yapıldı. Alaya Belediyesi çok güzel bir işlem yaptı. Hatta torunlarım Zonguldak'ta oturuyorlar onlar çocuklarım.
Zonguldak'ta.
Evet.
Oo, denizdeler mi şu anda?
Çaycuma'dalar. Şu anda denizdeler.
Tamam, onları da bir çekelim.
Onları da getirdim buraya.
Çekelim.
Çok güzel Ercan Bey.
Bir de ben şeyi söylemiştim burada. Su ürünlerinin balıkları var. Çok güzel. Balıkçıdan balığı alıp koyuyorlar.
Aynen.
Hani ben hep şunu söylüyorum. Balık balıkçıdan alınır hocam.
Aynen öyle.
İlk elden taptaze.
Çok güzel. Tabii tabii.
Nasıl, çayı beğendin mi hocam?
Çok güzel. Devamlı gelirim ben buraya. Seviyorum burayı.
Allah şu gün batımında baksana şu manzaraya hocam ya.
Vallahi çok seviyorum.
Değil mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Hani gün batımı Çakmak'ta bambaşka değil mi hocam?
Evet, aynen öyle.
Sen Zonguldak Çaycuma'ya da gitmişsin.
On numara burası.
Orası da çok güzeldir.
Güzeldir.
Değil mi?
Çaycuma, Kilyos. Oralarda da gittim.
Ülkemizin her yeri güzel be hocam.
Çok güzel.
Lezzet kuşağımız devam ediyor.
Teşekkür ederim.
Evet, Çakmaklı'nın su ürünlerinin güzel kızımızdan çay servisi. Harikasın, bravo. Bakar mısınız değerli dostlar ya? Çakmaklı'da gün batımı. Muazzam bir manzara. Teknelerin eşliğinde. Harika bir manzara arkadaşlar. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Bir de bakın mekan çok tertemiz arkadaşlar. Dedim ya, pırıl pırıl. Çay servisleri, kahve servisleri, tost, patates kızartması varmış. Sabahları boşnak böreği oluyor burada. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Bakın değerli dostlar, böyle bir fiyat var mı ya? Su ürünlerinde şu anda böyle bir fiyat yok arkadaşlar. Çay 10 TL. Harika, bakın bardak su.
Evet, su ürünlerinin vazgeçilmez ustası Nazmiye Hanım'dan sucuklu tost.
Evet.
Evet Nazmiye Hanım.
Sucuk.
Nasıl yapıyorsunuz bu sucuklu tostu? Muhakkak sevginizi katıyorsunuzdur.
Evet.
Dana sucuğu mu?
Evet, birinci kalite dana sucuğumuz.
Çok güzel.
Titizlikle hazırlıyoruz. Herkes çok beğeniyor.
Allah şöyle bir sesi alalım, şöyle bir sesi.
Titizlikle hazırlıyoruz.
Vay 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 vay.
Birinci kalite dana sucuk.
Vay.
Herkes çok beğeniyor tostumuzu. Bütün her yere
Karışık böyle alırlar mı? Kaşarlı maşarlı yapar mısınız?
tabii ki kaşar, domates, turşu nasıl isterseniz.
Yapıyorsunuz. Turşu.
Siz isteyin, biz yapalım. Değil mi kızlar?
Vazgeçilmez lezzet değil mi?
Evet.
Sucuklu tost.
Evet.
Lezzet kuşağımız devam ediyor. Bakın değerli dostlar, aileler denize giriyor. Dedim ya, Çakmaklı'da gün batımı harika. Pırıl pırıl bir sahil yapmışlar. Kum çok güzel. Vallahi gelseniz buraya, yolunuz düşse mutlu olursunuz çok değerli dostlar. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet sevgili dostlar, gelmiş olduğumuz bu Çakmaklı'da dedim ya, muazzam bir arkadaşla tanıştım, Haldun kardeşimle. Çaycuma'dan torunları gelmiş, çocukları gelmiş. Merhaba Haldun Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Oğlan mı bu?
Oğlum, torunlarım Kerem, İnci, hanımım,
Merhaba, merhaba. Eyvallah, eyvallah. Ne yiyorsun? Tost mu yiyorsun? Anlat bakalım, sen nereden geldin?
benim kızım.
Ben Zonguldak'tan geldim.
Heh.
6 yıldır Zonguldak'ta yaşıyorum.
Zonguldak çayı.
10 yaşındayım.
Tamam. Tamam. Ara sıra geliyor musun buraya?
Evet, ara sıra geliyorum. Genellikle yazın geliyorum buraya.
Tamam.
Eğleniyoruz, denizlere gidiyoruz. Kuzenimle oyunlar oynuyoruz.
Çok güzel. Tostu seviyor musun?
Seviyorum.
Sucuklu mu yaptırmış?
Sucuklu.
Sucuklu kaşarlı.
Sucuklu kaşarlı. Oo, maşallahım var vallahi Haldun hocam, bravo.
Evet.
Yenge merhabalar.
Merhabalar.
Sever misiniz burasına? Gelir misiniz siz de?
Hanımım çok seviyor burayı.
Seviyorsunuz. Hocam hakikaten çok güzel ya.
Şimdi ben size bir şey göstereyim. Eğer konuşma şey olursa. Şu karşı tarafta bir ağaç var. Bakın tek şurada.
Evet hocam, tepede.
Biz oraya arabayla çıktık. Oradan buranın manzarası 10 numara gözüküyor manzarası.
Değil mi hocam? Doğru.
Çok güzel gözüküyor.
Hakikaten ya. Tam bir aile yeri olmuş.
Evet.
Gün batımı harika burada.
Aynen aynen.
Merhabalar. Nasıl su?
Çok güzel.
Değil mi? Çok güzel. İyi denizler size.
Birazdan ben de gideceğim.
Vallahi hocam benim arkadaş YouTuber'mış. Söyle bakalım, sen hangi kanal senin? Kanalın ismini söyle bakayım.
Kerem'in oyun maceraları yazarsanız çıkar ama gerçek ismim YT, yani BS oyuncusu.
Heh.
Yani ben BS oyuncusu diyerek yazdım, o yüzden çıkmadı.
Dur oğlum, oğlum.
Ben de Kerem'in oyun maceraları yazarsanız çıkıyor yani.
Tamam, onu şimdi ben ekleyeceğim seni. Vallahi çok mutlu oldum. Bir YouTuber'a tanıştık. Baksana ya YouTuber'a. Evet Haldun hocam, başka bir şey söyleyecek misin?
Teşekkür ederim. Sizi tanıdığımıza memnun oldum.
Vallahi yani bak bir hatıra oldu ya.
Ailemle de sizi tanıştırdım.
Bir hatıra kaldı bu.
Evet, aynen öyle. Çok sağ olun.
Vallahi bak, gün batımında sana bu muhakkak çok güzel bir fotoğraf bak. Gün batımı. Çok güzel. Bakar mısın şuraya hocam ya?
Evet. Tam da güneş arkada.
Aynen öyle. Lezzet kuşağımız devam ediyor.
Burası çok
Evet değerli dostlar, bakın. Çakmaklı'da dedim ya, su ürünlerinde bir tost ikram ettiler. Sağ olsunlar. Şöyle sucuklu, dana sucuğu dedim ya arkadaşlar, bakın. Bir işe her zaman söylediğim gibi bir hanımın eli değdiği zaman bambaşkalık var orada. Çayı içen bir daha içiyor. 40 yıl kahvenin hatırı var diyorlar ya. Vallahi burada her zaman hatırı var. 40 yıl değil arkadaşlar. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Tam gün batımı. Tostla çay, sucuklu, harika arkadaşlar. Fiyatlar çok hesaplı. Yolunuz düşsün. Muhakkak hem denize girerseniz sevgilinizle, eşinizle, dostunuzla, aşkınızla. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar, bu Çakmaklı'da hakikaten bir gün batımına geldim. Su ürünlerinde muazzam bir yer çektim size. Buraya yolunuz düşsün. Boşnak börekleri de var arkadaşlar. Şu gün batımının güzelliğini Çakmaklı'dan sunmaktan mutlu oluyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Göçmenoğlu TV. Ciao ciao.